Herkese günaydınlar. 17 Temmuz Pazartesi sabahından herkese hayırlı, bereketli, sağlıklı bir hafta diliyorum. Şöyle çok kısa genel piyasalara bakacağız. Bir yandan yorum kısmını takip ediyor olacağım. Sorularınız olursa lütfen yorum kısmına yazın. Bu yayınların en faydalı olma durumu zaten interaktif olmasından, soru cevap yapabiliyor oluşumuzdan kaynaklı. Aklınıza takılan her şeyi yorum kısmına yazabilirsiniz. Şöyle genel bir piyasalara baktığımızda yurt içi tarafında hani zamlarla uyandığımız bir hafta oldu sanıyorum ki. Bu hafta içerisinde genel görüntüyü yorumlayacağız. Şimdi Nasdaq'tan başlamak istiyorum. Nasdaq'la alakalı şu anda benim gözlemlediğim mumların yukarıya gitme isteğinin bir tık daha fazla olduğu. Şu an piyasada %70 oranında satıcı pozisyonu olduğunu söyleyebilirim. Buna nereden bakıyorduk? Sentiment Nasdaq ya da Sentiment DAX yazdığınızda Google'a orada piyasadaki alıcı satıcı dengesine çok rahatlıkla sizler de ulaşabilirsiniz. Gizli bir bilgi değil. Ne zaman bizim için risk teşkil ediyordu? Bu oran %70 değil de %80, %90'lara geldiğinde orada teknik analizin çok çalışmasını beklemiyorduk. Her yayında paylaşıyorum. Özellikle riskli enstrümanlarda. Riskli enstrüman dediğimiz nedir? Endeksler, ons, petrol gibi hızlı hareket eden enstrümanlarda. Altın avlayalım Rıdvan Bey. <laughs> Bakalım birazdan bakacağım. Ceyhun Bey günaydın. Ceyhun Bey size yayından sonra yazacağım. Benim çocuk hasta. Ceyhun Bey doktorumuz bizim. Doktor dostumuz. Bir iki akıl danışmak istiyorum size. Yayından sonra size tekrardan yazacağım. Şimdi devam edelim. Nasdaq'la alakalı şimdi yükselen bir kanal içerisinde hareket ettiğini çok net bir şekilde görüyoruz. Peki nereye kadar yükselişler devam edecek? Benim gözlemlediğim şöyle bir durum var. Bakın burada 15.490'ları takip ediyorum aşağıda. 15.490'ın altına inmediği sürece bence bir tık daha yukarı alacaklar Nasdaq tarafını. Bu anlamda satış pozisyonlarınız varsa temkinli olmakta fayda var diye düşünüyorum. Çünkü yukarıda eğer ki 15.613 çok değil zaten, şurada 10-20 puanlık bir hareket alanı var. Burası kırılırsa yukarıda 15.680'ler, 15.730'lar ve 15.805'lere kadar bir yükseliş ivmesi içerisine tekrardan girebilir ve yeni zirveler arayışında olabilir. Bilginiz olsun. Bu yüzden satış pozisyonları için henüz acele etmemekte fayda var. Buralardan satar mısın desen kademeli satışa başlanabilir. Ama eğer ki yukarı gidişat devam ederse 15.800'lere kadar marjiniz sizi korumalı, bilginiz olsun. Önemli bir detay. Şöyle bir saatlikte de bakayım grafiğe.
Bakın şu bölge aşağıda 15.530 ve 15.490 seviyeleri. Bu şu bant aralığı aşağı yönlü, bakın şu bölge aşağı yönlü kırılmadığı sürece bence bir tık daha yukarı gitme ihtimali var Nasdaq tarafı için, bilginiz olsun. O yüzden temkinli olmakta fayda var. DAX için şöyle genel bir baktım. Yükselen hani kanalın da üstüne çıkmış durumda. Şurayı bir sileyim, çok efektif gelmedi gözüme. Şu aşağıdan bir destek kanalı çizdim. Ne kadar dik çıktığını zaten çok net bir şekilde görüyorsunuz. Bu anlamda şu an şuradaki yükseliş kanalının, destek kanalının en alt bandına bir pik attı. Nereye tekabül ediyor bu? 16.010'lara tekabül ediyor. 16.010'lardan aldığı destekle şu an 16.094'leri test etme aşamasında. Burası yukarı doğru kırılırsa 16.094'ün üzerinde 16.126, 146 ve 16.178'e kadar şu an kısa vadede bir yükseliş ivmesi içerisinde olduğunu söyleyebilirim. Alıcı satıcı dengesine bakacak olursak şu an piyasada %75 oranında satış ağırlıklı bir pozisyon olduğunu söyleyebilirim. Bu anlamda kanal alt bandından, yani 16.018 seviyesinin aldığı destekle bugün biraz daha alıcılı görebiliriz. Nereye kadar? 16.178'lere kadar. Herhangi bir oluşan formasyon var mı diye baktım ama gözüme çok çarpmadı açıkçası. Ve şurada bir ufak bir formasyon oluşumu var. O da zaten aşağıdan hem ikili dip gibi yapmış burayı görmüş olduğunuz gibi, hem de buradan bir talep bölgesinden almış olduğu kuvvetle şu an bir 178'lere doğru sanırım bir test göreceğiz 16.094 kırılımıyla birlikte. Şimdi bakalım sorularınız varsa yazın. Arada yorumlara da bakıyor olacağım. Lanet olası DAX'ta sel terste kalmak korkunç. 15.800'e gelsin kapatayım. Yani 15.800'ler gelecek rakamlar. Bu arada endeksler için 200 puanlık hareket vallahi bir günde geliyor biliyorsunuz ki Rıdvan Bey. Bu noktada hani marjin kontrolü yapmak ve sabırlı davranmak 200 puan bir şey değil yani endekslerde. Tabi haliyle dediğiniz gibi birkaç saç teli beyazlatıyor ama yapacak bir şey yok. Endeks seviyorsanız hani gülü seven dikenine katlanır derler ya, endekslerin de tabiatı bu yani. Süründürmeden vermiyor o şeyi, maviyi hiçbirimize. Hepimiz biliyoruz zaten bunu. Önemli olan sakin kalmak. DAX ve Nasdaq'la alakalı düşüncelerim bunlar. Bir tık daha yukarı ivmelenebilecek bir pazartesi günündeyiz. Zaten takipte kalıyor olacağız. Yazılı olarak da destek dirençle alakalı seviyeler yayından sonra atıyor olacağım gruplara. Şimdi altına gelelim. Altınla alakalı altın orta uzun vadede alıcısını üzmeyecek bir enstrüman. Unutmayın. Yani düşüşleri alım yönlü değerlendirmek bence bir yatırımcıyı üzmez. Çünkü yurt içi piyasalarında çok muazzam bir karmaşa var biliyorsunuz ki ve genel piyasalarda da öyle. Yani Altın ne zaman yükselirdi? Çok düz mantık, esnaf mantığıyla anlatmaya gayret göstereyim. Kaos ortamlarından, savaştan, krizden, enflasyondan olumlu yönde etkilenen bir enstrümandır. Yani kaos bitmeyeceği için ekonomik piyasalarda bu mevcut görüntüde her zaman düşüşleri alım yönlü değerlendirmek biraz daha güvenli geliyor ons tarafı için, bilginiz olsun. Bu anlamda şu an kısa vadede ufak bir satış var ama nereye kadar gider Nazlı dersen 1943 takip ediyorum, 1930'u takip ediyorum. Ve aşağıda şurada şu kanalın en alt bandına tekabül eden 1918'i takip ediyorum. Yani düşüşleri alım yönlü değerlendirdiğinizde yukarıda 56'yı, 61'i, 64'ü ve 1980'leri, 80'leri, 82'lere kadar taşıyabileceğiniz güzel bir pozisyon var. Bilginiz olsun. Onsla alakalı dediğim gibi görüntü düşüşleri alım yönlü değerlendirmenin bir tık daha güvenli olduğu yönünde. Geçen hafta Euro dolar bizi çok şaşırtmadı mı ya? Yani ben daha sert bir düşüş bekliyordum ama Euro dolar tarafı için vallahi gelmedi. Bazen hemen vermiyor piyasa biliyorsunuz ki istediğimizi. Ama şu görüntüde yani şöyle 4 saatliğe baktığımda baksanıza RSI göstergesi 78'lerde, yani bunun sabırlı olana şu görüntüde, şu tabloda sabırlı olana kar bırakacak bir euro dolar var karşımızda, bilginiz olsun. Sadece telaş yapmamak lazım. Baksanıza günlükte bile RSI 74'lerde, stokastik 96'da kardeşim nereye gideceksin daha? Hani neydi stokastikte kuralımız, unutmayın, hemen hatırlatma geçeyim. RSI ve stokastik 100 olmaz 0 olmaz, ne kadar yukarıdan dönerse ya da ne kadar aşağıdan dönerse o işlemin güvenilir olduğunu bize gösteren yardımcılardı. Şu an stokastiğe baktığımda 96'larda olduğunu görüyorum. Yani günlük grafikte bile bunu yakalamak her zaman denk gelmez. O yüzden sabırla bekleyenlere bence güzel mavilikler bırakacak euro dolar. Belki bugün bir tık daha yükselebilir ama yani çok değil alanı. 1.12.40'lar, 1.12.64'ler falan var yukarıda. Hadi olsun olsun 1.13.05'ler olsun. Buralardan güzel bir satış fırsatı sunuyor. Yani buralardan almam. En kısaca öyle özetleyeyim. Buralardan buy işlemine girmek bence biraz riskli. Ama kademeli satışa başlamak daha güvenli gibi görünüyor grafiksel anlamda. Zaten dediğim gibi şöyle günlük grafikten de çok net bir şekilde görebilirsiniz hacimlerin artık satışa dönmek üzere olduğunu. Var mı bakmamı istediğiniz enstrüman? Şöyle bir GBP USD vardı galiba. Biri sormuştu sabahleyin. Hemen bakalım birlikte. Birazdan zaten bunların grafiklerini de atıyor olacağım sizlere.
Yine GBP-USD tarafı içinde günlükte stokastiğin 90'larda, RSI'nin 73'lerde olduğunu söyleyebilirim. Sabırla yükselişlerin satış yönü değerlendirildiği senaryoda bence güzel mavilikler bizi bekliyor, bilginiz olsun. Orta uzun vadede çok güzel işlem olarak görüyorum ben. Nereye kadar gider? Az önce Euro dolarda 1.13.05'lere kadar gidebilir dedik ama zaten kısa bir aralık. Yani Euro dolar, GBP USD gibi pariteler bir endeks kadar sert hareket etmez biliyorsunuz ki daha stabildir hareket alanı. Bu anlamda GBP USD içinde 1.31.27'ler, belki 1.31.60'lar, hani yukarı yönlü belki bir puanlık daha hareket alanı olabilir ama marjin kontrolünüzü yaptığınızda kademeli satışa çok uygun bir şekilde başlanabilecek bir senaryosu olduğunu düşünüyorum. Şimdi devam edelim. Hasan Bey, petrol sormuşsunuz. <clears throat> Petrol benim yasaklı enstrümanım. Hiç hoşlanmam kendisinden. Çünkü hani yıllar önce en büyük kaybımı petrolden vermiştim. Tek hamlede 4000 dolar silmiştim. Vallahi ekranımdan şey yaptım, kaldırdım petrolü <laughs> ondan sonra. Ama bakalım sizin için. Şöyle genel olarak baktığımda ben şu an 73.40'larda, pardon 74.40'larda WTI'nin fiyatı. 74.40'larda, aşağıda 73.68'lere kadar gidebileceğini düşünüyorum şu anlamda. Çünkü mumlar aşağı yönlü çok hacimli. 73.60'lara, 73.70'lere geldiğinde buralardan alıma girilebilir. 4 saatlik grafikte hacimler şu anda baktığımda oldukça uygun. Bir tık daha düşüş bekliyorum aşağılardan toplamak. Şu an aslında baktığımızda kanalın en alt bandında olduğunu söyleyebilirim bu arada. Hani şöyle bir kanal çizdiğimizde bakın şuradan alalım. Şuradaki destekleri aldığımda bak şu seviye <clears throat> 73.68'ler, 73.70'ler güzel alım bölgeleri, bilginiz olsun petrolle alakalı. Var mıdır başka bakmamı istediğiniz enstrüman sevgili dostlar? <clears throat> Umarım herkes için güzel, keyifli bir hafta olur bu arada. Bol maviliklerle keyifli, keyif kahveleri içebileceğimiz bir gün sonları alırız umuyorum ki. Ben de bugün bu hafta biraz daha işlemlere yoğunlaşacağım. Takipte kalın. Fikirleriniz olursa bu arada, hani yakaladığınız fırsatlar olursa lütfen yazın, birlikte bakalım. Fikir istişaresi her zaman iyidir. Belki sizin görmediğiniz bir şeyi görmüş olurum ya da benim görmediğim bir şeyi siz görmüş olursunuz. Yalnız yiyen yalnız ölür. <laughs> Ona göre <laughs> gördüğünüz fırsatları lütfen paylaşın. Benim anlatacaklarım bu kadar. Şöyle genel hatlarıyla bir piyasadan bahsetmek istedim. Çok kısa endekslerden, ons'tan, euro dolardan, GBP USD'den bahsettik. Şöyle tüm enstrümanlara birazdan bakacağım. Hangi enstrümanlarda fırsat yakalanabilir diye ve paylaşıyor olacağım grubumda.
Ayşin Hanım günaydınlar. O zaman birazdan fırsatların devamı için takipte kalın. Gruptan paylaşıyor olacağım. Çok teşekkür ederim. Sorunuz yoksa yayını kapatıyorum. Yarın sabah yine ufak böyle bir 15-20 dakikalık bir piyasa analizi yaparız birlikte. Nelere dikkat ettiğimizi, hangi indikatörlerden destek aldığımızı paylaşırız. Tamam. O zaman herkese güzel bir gün diliyorum. Şimdilik hoşça kalın.